Her nefeste her sabah La ilahe illallah. Kullara berat felah La ilahe illallah. Kullara berat felah La ilahe illallah. Bitmez nimetlerine, bitmez servetlerine, dilim daim zikrinde La ilahe illallah. Dilim daim zikrinde La ilahe illallah. Bal yedirir arıdan, süt içirir durmadan, şükür sana yaradan La ilahe illallah. Şükür sana yaradan La ilahe illallah. Baktım tefekkür ile tabiatın rengine, gecenin sahibine La ilahe illallah. Gecenin sahibine La ilahe illallah. Asmış güneşi, ayı, sayısız yıldızları, de öldür günahları La ilahe illallah. De öldür günahları La ilahe illallah. Gökten inerken damla, herkeste farklı sima, verir rızkı daima La ilahe illallah. Verir rızkı daima La ilahe illallah. Parmak izinde mühür, daim diyor Allah bir. Cennete koşarak gir La ilahe illallah. Cennete koşarak gir La ilahe illallah. Gönlün huzurla dolsun, şükreden kul olursun. Manayı harf okursun La ilahe illallah. Manayı harf okursun La ilahe illallah.